Sen bu hikayeye girerken aşkı kendine göre tanımladın. Peki yönetmen gözüyle aşkı çok iyi anlatan, çok sevdiğin, çok hiç unutmadığın, sorulduğu zaman pıt diye söylediğin filmler var mı? Sevdiğin şeyler var mı?
Ya filmlerin bütünleri değil de anları.
Anları değil mi?
Ya mesela ben aşk da böyle bir şey. Tony Gatlif'in Vengo filminde kızının doğum gününü kutlamak için telefonla dinlettiği ve yer bulmaya çalıştığı an var ya.
Evet.
Yani aşkın tarifine çok uygun bir an o bence. Böyle anlarla ilgileniyorum. Ya da yine aynı filmde bir yere bakıp o ana karakterin ağladığı, insanların coşkulu dans ettiği falan. Orada da bir hani aşkın ekseninden geçen bir hali var ya herifin. Mesela onlar beni çok ilgilendiriyor. O anlar ilgilendiriyor. Yani totalinde aşkla ilgili milyonlarca film var. Beğendiğim de filmler var. Bir sürü falan. Çok onlarla ilgilenmiyorum ama anlarla ilgileniyorum. O anlar mesela. Şuradaki bu karanfil hikayesi izlediğim tonla aşk filminden daha etkileyici bence.
Çünkü çok sıkı bir dramatik nesnesi var. Bir de uzun ömürlü. 4 nesildir solmamış o karanfil yani.
Ve tarif edemediğimiz aşka çok güzel bir rehberlik ediyor aslında yani.
Belli ki devam da edecek. Rehberlik. Güzel. Çapraz sorguya başlayabilir miyim?
Lütfen.
Leyla Hazal'ı da burada biz ağırlamıştık. Bilinen ismiyle Hazal Kaya. Ona da sormuştum. Çok güzel cevaplamıştı eşin. Şimdi biraz da öznesine sorayım. Hatta baban İskender olarak da sorayım. Sen Leyla'nı buldun mu? Hazal senin Leyla'n.
Buldum ya. %100. Bundan sonrası için ne olur? Ben şu anla ilgilenen biriyim. Şu an için ben Leyla'mı gerçekten buldum.
Biz şu andan bahsediyoruz.
Yani Leyla'mı buldum, Leyla'mı da buldum. Yani iki türlü buldum Leyla'mı yani.
Tamam.
Kavgalar, dövüşler falan, birbirimizi hırpalamalar, o şey gibi hani bir kitap okursun ve paramparça edersin ya kitabı.
Düşünsel olarak demek istiyorsun.
Biz gerçekten birbirimizi öyle şey yapıyoruz. Şefkat de var, hırçınlık da var.
Künhüne varmak deniyor ya ona.
Evet.
Künhüne varmak.
Böyle olunca çok rahatlıkla gidebileceğin durumlar yaratabiliyorsun mesela. Öyle bir an geliyor ki tamam benim burada durmam bir anlamı yok diyebiliyorsun. Aşk var ama yani aşk var ama benim kendime olan durumum ne olacak hissiyle acaba mı falan bir dürüstlük. Dürüstlük bir hazine gibi bir şey ya.
Hı.
Çok zor yani insanın kendi dürüst olması çok zor. Kaza kaza bir maden işçisi gibi o ilişkinin içindeki o dürüstlüğü arayana bulana kadar böyle birbirini hırpalıyorsun. O süreçleri atlattık biz mesela. Biz bunu konuşuyoruz da. Bu o kadar hani o kelimeyi kullanmak da istemiyorum ama kıymetli bir şey ki bu. Ya artık diyorsun ki evet karanlık tarafıyla Leyla, aydınlık tarafıyla Leyla benim hayatımı işgal eden bir Leyla ve ben onu bulmuşum diyebiliyorum o yüzden yani.